Haydi kaldığımız yerden devam edelim. En son hatırlıyorsanız bir önceki videoda şu akvaryumu kurmuştuk. Yalnız burada göstereceğim şeyler var. Balıkları, yani betaları içerisine aldım ama ya şu bitkiler benim yüzümden yandı. Bu benim hatam tamamen. Ama benim de yapacak bir şeyim yoktu çünkü kumlarla beraber geldiği için bitkiler emaneten koyacak bir yer lazımdı. Yani devsazlar bayağı dayanıklı. Onda bir problem yok da bunlar hassas bitkilermiş. Yapraklarını bir tık yaktık. Kökleri bayağı sağlam, hatta köklerden filizler var. Onları da görüyorum. Şöyle de göstereyim. Umarım toparlar. Toparlamazsa bu akvaryumdan yine sipariş ederiz. Yapacak bir şey yok. Sonrasında burada şu balıklar için, betalar için üretilen bu saklanma yeri mi desek bunu, dinlenme alanı mı desek, ne desek. Bunları da buraya bıraktım deneme amaçlı. Çok güzel. Bunlar var ya, efsane iş görür. Betalarda da iş görür. Karideslerde de iş görür. Mesela karidesler buraya gelip burada tırtıklamayı çok severler. Kelebek düşmüş lan. Güve düşmüş. Şunu bir alayım. Bak. Yılan. Karidesler de buna bayılır. Buraları da görürsünüz. Hatta karidesleri burada salata bilmem ne koyarak da yemleme yapabilirsiniz. Hiç dibe uğraşmadan. Ve bunlarla alakalı aklımda bir fikir var. Ufak akvaryumla o konuyu görüşeceğim. Eğer yapabilirlerse, ki yaparlar da, yani o kadar büyük yapabilirlerse aklımda bir fikir var. Çoğunuzun gözünde şu anda canlanmıştır zaten ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Aramızda kalsın. Çoğunuz anladınız ne olduğunu. Bir bakalım yaparız derlerse efsane iş yapar. Hem siz de alırsınız hem burada da kullanırız. Gösteririz beraber. Şimdi o zaman ne yapalım? Bu videoda yine tek tek akvaryum kurmayacağım. Muhtemelen üçünü bir arada kurarım. Hafta sonuna yetişsin çünkü birini kurayım birini bekleteyim dersem yine kurulum süreci de uzayacak. Benim burada yine içimde kaygı bitmeyecek. Aman işte akvaryumlar orada, her yer bir yerde. Ofisteki eşyaları toparlamam lazım. Bir dünya dert var başımda. O yüzden toplayayım, hemen yapayım, kurayım, geçeyim. Tamam mı? Bir de yeni balıklar geliyor. Şimdi benim kurulumumu bekliyorlar. Kurulduğumuz anda yeni balıklar gelecek. Onlar da bir an önce gelsin. Ve size dur size bir şey göstereceğim. Bak. Burada kocaman bir koli var. Yerinden kalkmıyor eşek ölüsü gibi. Bayağı da büyük. Bunun açılımını yapacağız. Bunun içerisinde neler var neler. Bu da bir sonraki videoya olsun konusu. Çünkü bu videoda çok uzun sürer. Yüzeysel bir şekilde gösterip geçmek istemiyorum. Çünkü bunları akvaryum kurup içinde bir test edeceğiz, kullanacağız. Ve gönderimini de yapacağım buradaki ürünlerin. Ve içerisinde ışıklı tablolar da var. Hatırlarsınız. Bu dükkanda değil de bundan bir önceki dükkanda ilk açtığım günlerde getirmiştim bunlardan. İçinde yenilenmiş ürünler var. Vallahi bayram edecek. Akvaryumlarınız harbiden coşacak. Çok güzel ürünler geldi. Ve bu yeni ürünler için güzel de bir stand ayarladım. Hemen standımız zaten elimizde var da oradan da güzel bir ürün standı yapacağız. Tamam o zaman şimdi yolumuz uzun, işimiz uzun ama keyifli. Ben ne yapacağım? Kamerayı durduracağım. Hemen bir yanıma çayımı alacağım. Çaysız olmaz biliyorsunuz, beni tanıyanlar bilir. Çayımı yanıma alacağım, müziğimi açacağım. Sonra bu akvaryumlara girişeceğim. Bir şeyleri değiştirirken, bir şeyleri yaparken de görüntü alırım. Çok sık böyle bir önceki videodaki gibi girip girip çıkmayayım ki hem sıkıcı olmasın hem uzamasın video. Hemen bam güm yapayım geçeyim, tamam mı? Finaline bakarız. Ama yine ara ara görüntüler alırım. O zaman ben başlıyorum. Sizler de hala atmadıysanız ya da unuttuysanız video like atmayı unutmayın ki insanlara bildirim gitsin. Kanala 3 ayda 4 ayda bir video attığımız için insanlara bildirim gitmiyor. Sizlerin sayesinde de insanlara bildirim gitmiş olsun. Haydi ben gidiyorum. Birazdan geleceğim.
Evet, hemen hızlı bir şekilde kurulumunu yaptım. Şöyle taşlardan, tabii şu an bulanık, ne kadar görünüyor bilmiyorum. Taşlardan yine bu tarafa doğru bir eğim ve ağaç kütüğü koyarak sazlarla beledim buraları. Ya klasik işte, şunun hemen hemen aynısı oldu. Bununla daha çok böyle taş figürleri vardı ama gerçi bunda da taş figürleri var lan. <laughs> Doğru, birebir aynısını yapmışız. Ya farklı taş rengiyle. Yeter ya, bana yeter. Bunların içerisinde balık dolduracağım için. Buralarda yavrular mavrular gezinecek. Bayağı bir dolup taşacak balıkla burası. Güzel, keyifli olacak. Şimdi bu arada önceki videoda önerenler olmuş. Hani su doldururken tabak koy, poşet koy. Yani ben hep öyle yapıyorum zaten de. Ben burada zaten kumun olmamasını ya da en az şekilde, en böyle ince şekilde olmasını istiyorum. Daha bunlara bir kum düzeltmesi yapacağım. Böyle arkaya doğru bir yığma yapacağım. O yüzden buraya direkt bam gün boşaltıyorum. Hiçbir problem yaşamıyorum. Rahat oluyor. Şimdi bunun hemen suyunu tamamlayacağım. Üst kısımda az bir çeyrek su kaldı. Çeyrek bile değil hatta. Üst kısımda çok az bir su kaldı. Şöyle bir damacana daha su alır. Onu halledeyim. Sonra filtresini takayım, çalıştırayım. Geriye iki akvaryumum kaldı. Onları da bam güm hemen kuracağım, geçeceğim. Şunun yapraklarını budama yapacağım. Bu görüntü bende vicdan azabı yaratıyor. Ya yazık ettik ya. Harbiden çok üzüldüm. Ama alttan da geliyor, inşallah kurtaracağız. Şu geniş yapraklar harbi kafama takıldı. Başka. Şimdi burası olacak. Şurası olacak. Elimde de hiçbir şey kalmadı ya. Çok güzel şu köküm var ya bir tane. Nerede lan o? Bulamadım şu an nereye koyduysam. Büyük kök vardı ya. Onu yapmak istiyorum da. O daha çok Blackwater akvaryum oluyor. O yüzden onu kullanmayacağım. Belki şu taşlardan başlardan kullanırım. Yoğun bitki yaparım. Ama genel anlamda yoğun bitkili akvaryumlar olacağı için çok da bir problem değil. Ortada iki tane böyle hemen hemen birbirinin <laughs> aynısı akvaryumlarımız oldu. Sorun yok. Haydi devam. Nereden başlasam şu mu daha kolay olur? Şu daha kolay olur. Şuradan başlayayım. Şimdi ben bu suyunu tamamlayacağım. Filtresini takacağım. Sonra buna geçeceğim. Patküt patküt bunu halledeceğim. Ardından onu bir güncelleme yaparız. Yine videoya gelir bir giriş yaparım. Sonrasında da şunlara geçeceğiz. Bu artık şuradan kurtulalım da hayvanlar gelsin. Çok işim var. Yani çok işim yok da. Keyifli güzel şeyler olacak. Şu döküntüden bir kurtulayım. Oğlum baksana. Her yer bir yerde. Bu arada çok sıcaklı hemen bir tane kule vantilatör attım oraya. Haydi o zaman devam. Şu ikisini de yaparken yine gelirim ben. Evet, bunu da doldurmak üzereyim şu anda. Bunda biraz bitkilerim azaldı. Valla bir bu taraftan buraya, bir de soldan da sağ tarafa doğru diktim. Orta boş. Tabii şu an hiçbir şey görünmeyecektir. Buğulanma var kumdan dolayı. Şu biraz netleşmeye başladı ama hala filtreyi açmadım. Filtreyi açsam bunun bir 10 dakikası var. Cillop gibi olur. Maşallah bu zaten bu akvaryum güzel oldu. Şu bitkiler <laughs> hariç. Of neyse. Döküntümde bitkiyle alakalı bu kadar oldu. Şöyle bir dev saz bitkim var. 2-3 dal. Sonrasında burada Java fernler var. Anubiaslar var. Onlardan şöyle bir bitkim daha var. Şu da var. Çınar neydi bunun adı bir şey. Ondan da ekeceğim. Onu da artık diğer akvaryumu hallederiz. Şimdi suyum bitti. Arıtmadan su dolduruyorum, su çekiyorum. Onu bekliyorum. Hala arıtma yavaş aktığı için biraz bekleyeceğiz. Şöyle bir tutturayım. Arıtmadan su bekliyorum. O da hallolsun. Devam edeceğim. Şükür bir tane kurulması gereken akvaryumumuz kaldı. Tak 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 hepsini oturttuk. Sonrasında süsleme püslemeye geçeceğiz. Ona bir daha geçemedik. Bir geçebileydik. Ne yapıyorsunuz lan? Benim sarmaşıklar. Anubiaslar orada. Sonra sarmaşıklar da burada. Ha, hepsi burada. Köy çeşmesi gibi akıyor zaten, baksana.
Şimdi bu deve tabanının yaprağı suya değmeyecek. Kökü değecek. Yaprağı değdiği zaman bir sararma oluyor. Alg toplamış zaten belli. Yaprağı değmeyecek, kökü değecek. Baksana canavar gibi oldular. Kökünde ne kadar yeni budaklar verdiğini görüyorsunuz. Bunlar hep yeni. Şu beyaz olanlar. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Elim anca sığıyor oraya. Onu da oradan halledeceğiz. O kadar sıcak ki ofis. Bak direkt bildiğin terlik giydim. Çorap morap hak gedire çıkarttım. Şöyle açayım bir. Bakalım. Bu da öyle sesli çalışan bir cihaz değil Allah'tan. Bu kadar bunun sesi de. Alttan alttan bir vuruyor var ya, buz gibi. <laughs> Şimdi geriye kalanlar bitkili akvaryumlarımız tamamlanıyor. Bir stand kurulumu olacak. Buraya ürün standı kurulumu olacak. Sonrasında ne olur? Beta üretimine başlayacağız. Beta üretim, bak dişiyi görüyorsun zaten, anlatmama gerek yok. Şu beyaz dişiyi, Allah düşüyor. Şu beyaz dişiyi kendime ayırdım. Dişiler de biraz birbirine tartaklıyorlar. O yüzden de acele etmeye çalışıyorum. Normalde dişiler birbirine dokunmaz ama bazı beta dişileri de psikopat olabiliyor. Arada bir böyle birbirine tartaklıyorlar zaten. Baksana hep. Arkadaki kovalıyor onu. Herhalde bunun yumurtası var da o yüzden bu kovalıyor, bilmiyorum. Haydi o zaman ben devam. Anlatacak bir şey yok. Böyle ne anlatsam diye düşünüp duruyorum. En iyisi gideyim, devam edeyim. Suyu bekleyeceğiz şimdi. Arıtmayı bekliyorum. Hadi görüşürüz. Evet, nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Aradan çok uzun zaman geçti. Şimdi iki akvaryum daha kurdum. Sadece şu akvaryum kaldı. Birazdan bunu da kuracağım. Ve şöyle içini gösterdim hatırlamıyorum ama şöyle bir göstereyim. Sazları buradan diktim. Biraz aralıklı diktim. Boşluklar bırakarak diktim. Şu Dragonstone'ları buraya koydum ve elimdeki son kalan kökü de orada kullandım. Bir diğerinin kopyası gibi bir şey oldu ama yani bir diğeri de bu. Hemen hemen aynı oldu. Ya diğerinde daha büyük taşlar var. Sazlar daha sık ekili. Burada da böyle kullandım. Bence bu da fena olmadı ya. Şöyle daha bir rahat ferah oldu. İçerisinde bir tane beta var. Betaları akvaryumlara ufaktan bir saldım. Bence fena durmuyor şu anda. İyi güzel. Yani içine canlı koyabileceğimiz gibi bir akvaryum haline geldi. Yalnız şu dişi de çok güzel maşallah. Şöyle oturarak da bir göstereyim. Yani sazlar büyüdüğünde, sazlar bu tarafa doğru yoğunlaşmaya başladığında görsel açıdan daha da güzel görünecektir. Ama şu sazların tepede toplanması tam da bizim besleyeceğimiz türler için olmazsa olmaz. Biliyorsunuz canlı doğurancıyız. Canlı doğuranların yavrularını buradan tek tek toplarız. Vallahi süper oldu. Tam böyle canlı doğuran akvaryum oldu yani. Güzel, keyifli. Şimdi bu bitkiler daha coşacak, burayı saracak maracak. Şimdi gelelim buraya. Burası biraz gariban gibi duruyor ama burası yine bitkiler sardığında tam böyle istediğimiz gibi bir görüntüyü burada da elde edeceğiz. Daha burası boş bu arada. Bunu daha dolduracağım. Yani sazları bir buradan verdim, bir diğer taraftan verdim. Arkalarını biraz da bilerek boş bıraktım ki şuraları. Zaten kısa zamanda orayı yayarlar. Oraları doldururlar. Yukarıda toplanan bir saz görüntüsü var. Şu ortaya belki ileride bir şeyler ayarlarız. Burada da yine bir tane betamı serbest bıraktım. Burada dolaşıyor şu anda. Bir bakterisi ufak tefek otursun diye. Sazlar iyice büyüsün. Buraları güzelce sarar zaten. Bir de şöyle bir şey var. Benim buralara sürekli balıklar gelip gidecek. Yani yurt dışından balık getireceğim, balık götüreceğim.
Sizlere gönderim yapacağım. Yani burada hem hobi yapacağız hem de sizlere balık gönderim temini yapacağım için burada kalıcı, sabit, işte biblo gibi bir akvaryum yapmak da çok mantıklı değil bir yerde. Çünkü benim sürekli bunlara elim girecek çıkacak, kepçe girecek çıkacak, işte balık gelecek, sonra onları topluca bir alacağım tekrar içerisinden gibi gibi bir sürü mevzular dönecek bu akvaryumda yaz boyu. Ne demek istediğimi zaten yakın zamanda anlayacaksınız. Son akvaryumumuzu da kurduktan sonra buraları güzel bir şekilde halledelim. Bu arada hadi size buraya kadar izleyen varsa müjdemi vereyim. Bir tane de iguana geliyor arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz bir iguanamız vardı. Sağ olsun Alper abi iguana hediye etmişti bize. Ama aldığımızdan beri sırtında bir mantar vardı. O sıkıntıyı bir türlü atlatamamıştık. Sonra ilerledi, ilerledi, ilerledi ve kaybetmiştik. Bu yüzden iguana içimizde ukde kalmıştı. Sağ olsun abi Petenzu'yla, bu arada Alper abi Petenzu'yu yani sürüngen mağazasını devretti, bilmeyenler için söyleyeyim. Yeni sahipleriyle de sağ olsunlar görüştük. Yardımcı da oldular. Bize güzel bir iguana seçip gönderecekler. Bayramdan sonra gelecek. Şu an bayramdan önce bu video. Ben bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bu arada son dakika gelişmesi, bu yüzden videonun arasına giriyorum. Iguana için de aklımda şöyle bir fikir var. Bizde bu balıkları akvaryumlara koyduğumuz eski demir setler var ya. Bizim önceki videolardan merak edenler varsa önceki videolara bakabilirler. Demir setler vardı zamanında burada. Akvaryum, eski akvaryumlarımız vardı. Demir setlerin üzerinde duruyordu profil demirlerin. O demirler hala bende duruyor. O demirlerle çok güzel bir iguana sürüngen kafesi yapma fikri var aklımda. Böyle dikey bir şey yapacağım. Ayaklarına da tekerlek kaynatacağım ve böyle şey olacak. Portatif, yani istediğimiz gibi alıp şöyle sürükleyerek götürebileceğiz. Bence keyifli olacak, güzel olacak. Iguana için de çok rahat olur. Büyük bir şey yapmayı planlıyorum. Olabildiğince şık bir şey yapmayı planlıyorum. Hatta aklımdan şu da geçiyor. Şimdi iguana teraryumunu böyle dikey yapacağım. Geniş olacak. Dış tarafını da zaten burası benim mekanlar iç mekan olduğu için sıcak oluyor. Bir de zaten burası hemen camın önü olduğu için çok avantajlı olacağız. Yani dışını camda kaplayabilirim. Profillere cam yapıştırabilirim. Daha menteşeli cam da yapabilirim. Ya da hiç uğraşmayıp direkt tel ızgaralar da yapabilirim. İkisi de mantıklı olur. Tel ızgara olursa iguana tırmanmayı sever. Dekor yaparız içerisinde. İşte yatacağı alanı yaparız. Belki bir alt katı en altı cam kaplama yaparım. Orayı bir bazen havuz yaparız. Aklımda böyle bir fikir var iguana ile alakalı. Bu aşamaları da iguana teraryum yapıyorum diye güzel keyifli bir vlog videosu yaparım. Hep beraber nasıl yaptığımı, nasıl kesip biçtiğimi, nasıl tasarladığımı görmüş, izlemiş oluruz. Iguana için de zaten olmazsa olmaz kutu açılımı yapacağım. Bak kutu açılımla alakalı kafalar karışıyor. Arkadaşlar dünyanın her yerinde bakın gidin yabancı kanallara, işte bir canlı alıyor. Direkt kutu açılım videosu yapıyorlar. Benim İngilizce telaffuzum çok iyi değildir ama unboxing diye geçiyor herhalde. Direkt böyle kutu açılımı. Ben de direkt kutu açılımı yapıyorum. O yüzden canlılar kutu açılım videosu hem keyifli oluyor hem dikkat çekiyor. Canlı kutu açılım deyince insanlar hem merak ediyor böyle. Keyifli oluyor. O işin içinde bir espri olmuş oluyor. Yalnız şu betada var ya bak.
Vallahi maşallah elimde çok güzel betalar var. Hele bir tane daha var. O da efsane. Kafası kırmızı, kendi böyle bir pembe. Böyle tuhaf tuhaf halleri var. Şu beta da kot ceket giymiş gibi ya. Bak şu var ya. Kot ceket giymiş gibi ama bu ışıklı bir ortamda kuyrukları pembeleşiyor. Kafası da pembeye dönüyor. Gözleri siyaha dönüyor. Çok garip bir beta. Yani şu beta çok güzel bir beta. Dişilerimiz burada. Akvaryumlar bu arada yeşil siyah güzel oldu. Yani şöyle bitkiler iyice bir dolduğu zaman bence baksana harbi güzel duruyor şu an. DJI'nin minik ekranından baktığım zaman güzel duruyor. Şurada bir tamamlayayım. Sonrasında burayı yine boşaltıp temizleyeceğim ve yerleşmeye başlayacağım. Şu deve tabanlarını halletmem lazım. Saksı bitkileri gelecek şimdi buraya. Deve tabanları da burada harbiden akvaryumda coştu da coştu maşallah. Şuna baksana ne güzel oldu. Şunun yaprağı bir cins çıktı böyle bir baksana bir ağzı yüzü bükülüyor. Sağlıklı ama bir herhalde büyürken şurası duvara temas ettiği için böyle bükük büyüdü. İçe doğru kıvırdım ben de. Bunu videonun başında göstermiş olabilirim ama işte bizim kendi yaprağımız, kedinin yemiş olduğunun kardeşi. Diğer bitkiler de içeride. Tamam. Hadi yine lafa daldık. Kuşlar da orada. Yuvada giriyorlar çıkıyorlar. Hala bir gelişme yok onlarla alakalı. Onlara güzel bir şey yapacağım. Bir modifiye yapacağım. Tamam, haydi ben devam ediyorum. Çünkü video kısa oldu diye düşündüm. Dedim araya bir gireyim, şöyle bir güncelleme atayım. Bir de iguana'yla alakalı gelişme olunca dedim haber vereyim önden. Buraya kadar izleyenlerin haberi olsun. Muhtemelen yeşil bir iguana alıyorum. Yeşil var, kırmızı var, mavi var. Ama ben yeşilciyim ya. Diğerleri çok pahalı bir de gerek yok. Şunu da bitireyim geliyorum. Hadi bakalım. Evet, final haliyle tekrar geldim. Dedim hiç uzatmayayım, direkt finale geçeyim. Çünkü bayağı yoruldum. Kurulumlarımızı yaptık. Şu köşeyi bitki köşesi yaptım. Şimdi arkadan bir ışık açık, çok belli olur mu bilmiyorum ama. Burada palmiyemiz var. Yerde deve tabanımız var. Şu iki bitkinin ismini unuttum. Sonra buraya bir kafes sistemi yapacağım. Emanet koydum şimdi çünkü yarın bayram. Bayram olacağı için de ofisi en azından şöyle bir döndüğüme kadar idare edecek şekilde ayarlayayım dedim. Döndüğümde yine tekrardan hallederiz. Bu tarafa döndüğümüzde teraryumu buraya getirdim. Yılanı teraryumun içine koyacağım ama kendi kutusuyla beraber koyacağım. Çünkü bundan bir şekilde dışarı çıkıyor hatırlıyorsanız yılanı ilk getirdiğimizde. Yılanın derisi üzerinde. Her şey emanet duruyor bu arada. Yerli yerince koydum. Döndüğümde bayram dönüşü her şeyi halledeceğim. Zaten bir de iguana geliyor. Şimdi iguanaya da demir profillerden benim şu bunların ayakları var ya. Eski akvaryumlarım koyduğum sehpalardan dikey ve altı tekerlekli bir kafes yapacağım. İstediğimiz gibi onu alıp taşıyabileceğiz. Onu muhtemelen ya şu camın önüne halledeceğim ya şu arka tarafa koyacağım ya da bu tarafa bir yere de alabilirim. Bilmiyorum. Bir yaptırayım. Duruma göre bakarız. Iguana'ya da güzel bir yer yapacağım. Iguana'dan sonra da yılanımız var, iguanamız var. Yine diğer sürüngenlerden böyle peyderpey zamanla alırız. Sadece akvaryum videoları değil de böyle sürüngenleri de deneyimlemeye devam ederiz. Burada da akvaryumları güzelce kurdum. Elimde olan malzemelerden kurdum geçtim. Hiç uğraşmadım valla. Yani şuradan taşlardan dizdim.
Şu bitkilerden koydum içerisine ve buraya da şu ışıklardan, şu ışıkları kaydıracağım arkadaşlar. Bir ışık daha gelecek. Bunu zamanında söylemiştim ama üşenmiştim sonra. Ama şu görüntüyü, şu her şey tamam, şu ışıklar bir sıkıntı. Işıkları bir tık kaydırıp yeni bir ışık almam lazım. Belki iki tane alırım ama iki tane sanırım sığmaz. Bir tane alsam her şey dengelenir gibi. Bir tane aldığımızda şuraya koyarız. Şunları bir tık kaydırırız yan taraflara doğru ve yerli yerince oturmuş olur. Onun haricinde monsteraları, deve tabanlarını budadım. Budayıp yalnız akvaryumda harbiden muazzam oluyorlar. Bak kökü görüyor musun? Monstera'yı buraya aldıktan sonra deli gibi, fişek gibi attı. Direkt köklenmeye başladı. Yapraklar zaten felaket güzel gelişti. Şu monstera yaprağı sadece suyun içinde duruyordu. Suyun içine yaprakların değmemesi lazım. Bunu da tecrübe etmiş olduk. Ama da toparlar kendini, sıkıntı yok. Sarmaşıklarımız, patoslarımız da suyun içerisinde devam ediyor büyümeye, yetişmeye. Onları direkt suyun içine attım. Bak monstera'nın kökünü görüyor musun? Deli köklendiler. Sadece köklenmeyle kalmadılar bak. Burada şu yaprak daha yeni. Hani monstera'yı ben buraya getirdiğimden hemen sonra bir yaprak gelmiş. Bu bir. İkincisi, videoları takip edenler varsa onlar bilir. Şunu kedi ısırmıştı hatırlıyorsanız. Kedi yemişti yaprağını. Şu yoktu. Ben bunu akvaryumun üzerine aldım. Hemen bu çıktı. Arkasından bir tane yaprak daha vermiş. Bak burada görüyorsunuz. Ve onlar da çok güzel köklenmişler. Hemen bir monstera da buraya attım. Ya bende büyük monstera vardı. Sağ olsun İzan'ın gönderdiği, hediye göndermişti. Yalnız yaprağın sağlığına bak maşallah. Monstera'yı güzelce budadım ve buralara attım. Şu yaprak bir büyürken sanırım duvara yapışık büyümüş. Eğimli büyümüş böyle. Ama o da toparlıyor şu anda yavaş yavaş. Yani çok bir problemi yok. Ama duvarda sıkışarak büyüdüğü için bir yamulmuş büyürken. Bir monstera da burada var. Yalnız şu akvaryumların vantuzları harbi kötüymüş bu filtrelerin. Vantuzla da yapıştırıyorum ama vantuz kendini bir yerden sonra bırakıyor. Burada da bitkilerimiz var işte. Kuşlara emanet buraya aldım. Kuşlara bir kafes var elimde, dikey çok güzel papağan kafesi. Muhtemelen Jako kafesi herhalde. Bayağı büyük. Ona alma gibi bir ihtimalim vardı ama sonradan bir vazgeçtim. Çünkü bu yatay olduğu için daha böyle kullanışlı oluyor. Ama kuşlara belki bir sistem yaparız. Bu arada kuşların içerisinde arkadaşlar şunu çıkarttım. Buna bayıldılar. Çok da ördüler ama alt tarafta, yani alttan malzemeyi çok aldıkları için alt kısmı açıldı. Bunun içine yumurtlamışlardı ilk. O yüzden bunu çıkardım. Onun yerine diğer şu yuvalığı kullanacağım. Onu da hemen içine girip çıkmaya başladılar zaten. Bu arada dişi kuşa ben bunların dans görüntülerini paylaştığım günün akşamı. Bak ertesi gün değil. O günün akşamı dişi kuş hastalandı. Ben korkuyordum nazar değecek diye. Zemine bir baktım. Zeminde duruyor. Gözler kapanmış, tamam mı? Dedim aha gidiyor kuş. Bayağı gidiyordu. Aldım bir baktım yumurta sıkışmış. Hemen kalçasına sağ olsun Kerem de tarif etti. Hemen kalçasına bir güzel zeytinyağı damlatıp masaj yaptım. Sonra o gün yumurtayı getirmiş. Bunun içine yumurtlamış ve sonra rahatladı. Tekrardan çiftleşiyorlar. Sürekli 7/24 çiftleşiyorlar bunlar. Şu kraker yem de normalde bunlara belki uygun değildir. Hani yeme tarzından ama aldım yemin içinden çıktı. Ben de öyle astım dursun diye. Erkek yuvanın ağzında dişi girip çıkıyor. Daha yeni yapmama rağmen zaten alışkınlar. O yuva da bunların içindeydi. Yılanımız da burada. Yılanı da göstereyim size. Yılana ayrı bir video yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada yılana güzel bir kap daha buldum. Ya gönül ister ki direkt şunu alayım da. Adi herif bundan kaçıyor.
O yüzden böyle görüntü olarak çirkin saklama kaplarında besliyoruz. Yılan bunun içinde şu anda. Görünüyordur. Orada reis. Şöyle ışığın altında tutayım. Bu arada bayağı sakinleştirdim. Yani artık öyle bir atak yapayım durumları çok olmuyor. Yine oluyor arada bir ama çok olmuyor. Onun da sistemini şöyle çözdüm. Ya da bilmiyorum, çok oynadığım için de alışmış olabilir. Beslemeyi burada yaptığımız için, sürekli getirip burada besleme yaptığımız için hayvan ben her elimi uzattığımda aa diyor, besleyecek beni diyor ve haliyle atak yapıyor. Öyle bir mantıktan ilerledim. Artık beslemeyi orada yapmıyorum. Çıkarıp başka bir yerde yapıyorum. Öyle olunca elime de saldırmıyor. Bak yılanın derisini de buraya koymuşum. Yorgunluktan unutmuşum. Neyse burada dursun da hallederiz. Şuradaki akvaryumu da yıkayacağım. Bu Ultra Clear özel cam akvaryum yine. Çok güzel bir akvaryum. İçerisinde iki tane bebeğimiz var. Axolotl bebeği var içinde. Filtresini emaneten dedim siz burada durun. Koydum hemen çalıştırdım. Onlar orada duruyorlar. Son halimiz bu arkadaşlar. Buraya şimdi ne olacak? Mustafa abiden, Trakyalı Akvarist'ten buralara balıklar gelecek. Tamam mı? Sonra yurt dışından güzel bir ivory türü buldum. Kısmetse o gelecek. Yurt dışından yeni balıklar gelecek. Yeni canlılar gelecek ve akvaryumlarımız tıka basa balık dolacak. Onun haricinde zaten elimde güzel betalarım var. Buraya koymadım şu anda. Onlar arka planda duruyorlar. Şurada güzel bir ithal akvaryumum var ya benim, yanları kıvrımlı, ufak. Onu buraya yerleştirip burada güzel bir beta üretim serisi düşünüyorum. Zaten iguana teraryumu geldikten sonra buraya stand gelecek. Standla beraber hem ürünlerimiz geliyor. Şimdi dükkana yeni ürünler geliyor. Hatta geldi, kutu açılımı yapacağım. Videonun başında göstermiştim. Yeni ürünlerin standı olacak ama onu ya buraya yaparım ya da şuraya bir yere yaparım. Muhtemelen burada gönderim ürünlerim var. Kendi kullandığım malzemelerim var orada. Ofisin diğer odasında da standlar var. Oraya da ürünleri yerleştirdim ama yani genelde çekimi burada yaptığımız için bölük pörçük olsun istemiyorum. Buraya numuneleri koyacağım. Arka planda depoda zaten onlar duruyor olacak. Ve yazın, artık yazın demeye gerek yok ama havalarda bir türlü tam anlamıyla sabit bir ısıya ulaşamadı. Saklama plexi kaplarda arkadaşlar özel tür canlılar besleyeceğiz ve yani özel tür lepistesler üretimine başlayacağım. Saklama plexi kaplarda da özel tür balıklar üretimine devam edeceğim arka planda. O bizim amatör hobimiz olacak. Onu tamamen amatör de yapacağım. Yani sistemi tamam amatör demeyeyim de Tayland usulü, işte Nijerya usulü, Vietnam usulü, yani yurt dışında gördüğünüz gibi o tarz şeylerden yapacağım. Bir de benim eski videolardan hatırlayanlar vardır. Bu sivrisinekleri üretip balıklara canlı yem yapıyordum. Yakın zamanda öyle bir video gelecek. Tam zamanı geldi. Bu fırsatı kaçırmamam lazım. Yaz boyu bizi ısıracak olan sivrisineklerden intikamımı alacağım arkadaşlar şimdiden. Güzel bir sistem, düzenek yaptım. Ofisin hemen camının önüne, orada, hatta burada yol kenarlarında güzel yeşillik alanlar var. Oralara birkaç yere böyle bir düzenek kurdum. Sivrisinekleri bekliyorum. Oraya bir güzel üreyecekler ve geleceğiz burada sivrisinek yavrularıyla balıklarımızı güzel güzel besleyeceğiz. Tamam dostlar, son durumlar bu. Çok güzel videolarımız devam ediyor. Merak etmeyin. Videoları aksatmadan atacağım bu arada. Sadece buranın yoğunluğu beni çok böyle darladı.
Yani uzun iş yaptık. Videolardan, bir önceki videodan da izlersiniz anlarsınız. Kumlara boşalt, filtreleri yıka, bilmem ne yap, ıvır zıvır. Tek başıma olunca haliyle bir yandan da gönderimler yapıyorum. Sürekli kargoya gidiyorum, geliyorum falan pişman. Bir yandan da oyun kanalıma video çekmeye çalışıyorum. Haliyle kaça bölündüm, bir sürü şeye bölündüm. Anca yetiştim. Haydi o zaman. Bu arada bayramın kaçıncı günü yayınlarım bilmiyorum ama mübarek Kurban Bayramınız kutlu olsun bütün inananların. Size bir ara video olsun dedim. Olur da misafirliğe gitmek istemeyen, sıkılan eden varsa, odasına tıkılanlar varsa onlara da güzel, keyifli bir vakit geçirmiş oluruz. Yalnız şu köşe bir hoşuma gitti. Bunu arttıracağım. Burayı daha genişleteceğim. Yani buralar komple bir sarmaşık olduğunda bir keyifli bir görüntü olacak. Onu istiyorum ya, böyle dolu dolu sarmaşık olsun istiyorum her yer. Hatta sadece şurası yapay. Başka hiçbir yere bulaştırmadım. Olabildiğince her şeyi doğal yapacağım. Her şeyi gerçekçi yapacağım. Tamamdır. O zaman kanala abone olmayı, videoya lütfen like atmayı unutmayın. Telefondan izleyenler like attığında alt kısımda hype score tablosu gibi bir şey çıkıyor. Oradan hype puanı vererek ekstra ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Haydi o zaman ben gidiyorum. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.